استنى يا عم استنى، عايز اعمل.
Gazze ölüyor! Sessiz kalma!
Üç tane vardı, ben nereye koydum onları?
Gazze'ye, Aksa'ya, direnişe bir selam! Bir sınır ötede çocuklar ölüyor!
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz.
Abi bir ışık açtırabilir.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Amerika lanetullah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. Tekbir!
Gazze ölüyor! Sessiz kalma!
Gazze ölüyor! Sessiz kalma! Katil İsrail! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Çocukları Kanları Siyonizmi yenecek.
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz.
Değerli kardeşler, Korte'deki tüm kardeşlerimiz ve soykırıma sessiz kalanlar, elinde imkan varken bu imkanı kullanmayanlar, harekete geçmeyenler,
İşte burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası.
İşte burası zalimlerin yuvası. Gazze'nin katili Ankara'dan defol!
Gazze'nin katili Ankara'dan defol! Katil İsrail! Katil İsrail!
Katil İsrail!
Katil İsrail! Katil İsrail!
Bir ruh, bir dem, nefsike ya Aksa!
Bir ruh, bir dem, nefsike ya Aksa!
Havada, karada, Siyoniste abluka!
Havada, karada, Siyoniste abluka!
Değerli kardeşler, bugün yedi Ekim Aksa tufanı sonrasında başlayan soykırımın, Siyonist soykırımının terörist Amerika desteğiyle, Avrupa'daki emperyalistler desteğiyle altı yüz elli dördüncü günündeyiz. Bugün Ebu Ubeyde'nin çağrısıyla ahiret gününde Ebu Ubeyde'nin ve Gazze'de katledilenlerin hasmı olmamak için buradayız. Ülkemiz başta olmak üzere tüm Müslüman devletleri ve insanlığı olan diğer milletleri tekraren Siyonizme karşı baş kaldırıya ve harekete geçmeye çağırıyor. Aramızda siyasi parti temsilcilerinden, sivil toplum kuruluşlarından çok kıymetli kardeşlerimiz var. Üzerlerine düşen yükümlülükleri sahada da yerine getirmek için yaklaşık iki yıldır adımlarını, kalemlerini, paralarını, mallarını Hamas'ın, Gazze'nin, direnişçilerin, oradaki mazlumların yanında olması için çaba sarf ediyorlar, meydanlardan ayrılmıyorlar. Hepinizden Allah razı olsun. Ancak duamız şudur ki bizler Ebu Ubeyde'nin, Kassam Tugaylarının orada beddua ettiklerinin arasında olmamak için de bir dertteyiz. Bugün bu dertle buradasınız. Tekraren hepinizden Allah razı olsun. Tekbir! Tekbir! Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Bismillahi velhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. İki yıldır, yaklaşık iki yıldır konuşuyoruz. Dualar ediyoruz. Taleplerde bulunuyoruz. Sesimizi yükseltiyoruz. Ama Gazze'de bebeklerin ölümüne engel olamıyoruz. Aylardır bir yudum suya, bir lokma ekmeğe muhtaç. Açlıktan bebekler ölüyor, kadınlar ölüyor, yaşlılar ölüyor. Ekmek bulamadıkları için, su bulamadıkları için koca koca adamlar gün ortasında baygınlık geçiriyor. Gazze havadan, karadan ve denizden kuşatma altında. Can veriyorlar. Niçin? Kan veriyorlar. Açlığa, yokluğa, bütün bu yalnızlığa rağmen ayakta duruyorlar. Niçin? Elbette bunu kendimize soruyoruz ve bunun idrakinde olduğumuz için buradayız. Ama ben bir kez daha Gazze'li kardeşlerimizin verdiği mücadeleyi fehmetmeyenler için bir kez daha hatırlatmak, hatırla, hatırlatmada bulunmak istiyorum. Gazze'de bir avuç müminin verdiği mücadele sadece bir toprak mücadelesi değil, Filistin'i özgürleştirme mücadelesinden ibaret değil. Bu mücadele müminler adına, alem-i İslam adına, ümmet adına ve vicdanı sönmemiş insanlık adına verilen bir mücadeledir. Onun için bu öyle sıradan bir mücadele değil. Mücadelenin bu mahiyeti bizim yükümüzü, sorumluluğumuzu da arttırıyor. Aylardır bas bas bunu haykırıyoruz. Allah rızası için bir şey yapın. Çok şey söyledik. Ama engel olamadık. Demek ki attığımız adımlar, konuştuğumuz sözler bunu durdurmaya yetmedi. Vaz mı geçelim?
Asla.
Vazgeçmeyeceğiz.
Dirayetli olacağız, kararlı olacağız. Mücadeleden geri adım atmayacağız. Yapılacak çok şey var. Ama ben bugün bir tek şey söylüyorum. Bir tek şey. Ey Müslümanlar! Ey İslam ümmetinin yöneticileri! Ey alemi İslam'ın hareket önderleri, alimleri, S T K'ları, kim varsa ve ey vicdanı sönmemiş insanlık! Bir insani koridor açmak mecburiyetindeyiz. Başka yol yok. Bakın Ebu Ubeyde daha geçen gün seslendi. Çok ağır şeyler söyledi. Ya bu vebalin altında kalacağız ya da bu korku putlarını yıkacağız, bu vurdum duymazlık perdesini yırtacağız, bu vefasızlığı bir tarafa bırakacağız ya da dünyada da ahirette de bu mazlumların vebalinden kurtulamayacağız. Gün korku putlarını kırmanın günüdür. Gün cesaret ve şecaat zırhını kuşanma günüdür. Hamas Milletvekili Abdüllatif El-Eşkar Cumhurbaşkanımıza hitaben bir mektup gönderdi, yazdı. Okumuşsunuzdur. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, halkım aç ve susuz, lütfen bir şey yapın diyor. Ebu Ubeyde alem İslam'ın sessizliğini öyle bir nitelendirdi ki hepimizi hasım olarak gösterdi. Daha ne olsun? Ne olsun daha? Allah rızası için. Allah rızası için. Sesimizin ulaştığı her yere şunu söylüyoruz. Bakın bu bir imani vecibedir. Bu bir insani sorumluluktur. Bizler siviller olarak, vatandaşlar olarak, halklar olarak elinde yetki olanları sıkıştırmak mecburiyetindeyiz. Birinci adım bu insani koridoru bir an önce açmak. Elimizdeki bütün imkanları herkesin yetkisine göre, gücüne göre mutlaka bir şey yapması lazım. Ne zamana kadar seyredeceğiz? Gazze'li bütün bebeklerin kıyımdan geçirilmesini mi bekliyoruz? İnsanların topyekün açlıktan bitap düşüp ölmesini mi bekliyoruz? Sonra biz nasıl izzetten, şereften ve onurdan bahsedeceğiz? Hani biz alem İslam'ın hamisiydik? O halde artık gecikmeyelim. Zaman kalmadı.
Yaklaşık iki yıldır bir avuç mümin Gazze'de alem-i İslam'ın ve insanlığın onuru için can veriyor. Biz onlara bir yudum su, bir lokma ekmek, bir ilaç, bir insani yardım gönderemiyoruz. Allah rızası için. Bak ben emin olun birçoğunuz benim gibi düşünüyorsunuzdur. Korkmaya başlayın. Korkun, korkun. Büyük bir musibete hazırlanın. Bu sessizlik hepimizi perişan edecek. Allah'ın gazabından sakının. Allah'ın göndereceği umumi beladan korkun. Hepimize söylüyorum bunu. yediden yetmişe. Vatandaştan en üst kademeye kadar. Fazla söze hacet yok. Biz dilimizin döndüğü kadar, elimizin uzanabildiği kadar bu kardeşlerimizin sesi olmak mecburiyetindeyiz. Bu bir zorunluluk, mecburiyet. Başka çare yok. Eğer bu kardeşlerimizi o girdaptan kurtaramazsak yarın çok daha büyük şeylerle karşılaşacağız. O zaman onu durduracak gücümüz de kalmayacak. Allah o şuuru içimize tam manasıyla yerleştirsin. Bu vurdum duymazlık gömleğini üzerimizden çıkarmayı, izzet gömleğini giymeyi hepimize nasip etsin. Kardeşlerimize bir kez daha selam ve hürmetlerimi iletiyorum. Onların direnişlerinin yanındayız. Elimizin, gücümüzün yettiği kadar da mücadele etmeye devam etmeliyiz. Asla pes etmemeliyiz, geri adım atmamalıyız, mücadeleye devam etmeliyiz diyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Geceniz hayırlı mübarek olsun.
Kortejde yürüyüşümüzde fiili bir adım olabilecek adımlardan birinin temelini atan, Türkiye'den örnek olabilecek bir çalışmanın çıkmasına vesile olabilecek, bizim de platform olarak daha önce gündeme getirdiğimiz çifte vatandaşlar mevzusunda çifte vatandaşların vatandaşlığının iptal edilmesi, Siyonist orduda görev yapanların mallarına el konulması noktasında mecliste yasa teklifi veren Zekeriya Yapıcıoğlu Başkanımız aramızda, ona da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Gazze ölüyor. Artık yeter.
Siyonist Nazi soykırımı yirmi bir aydır devam ediyor. Tam yirmi bir aydır dünyanın en azılı katillerine karşı Gazze'liler direniyor. İki gün önce Ebu Ubeyde'nin konuşması hepimizin kalbini parçaladı. Ey İslam dünyasının liderleri, partileri, alimleri, siz bizim kıyamet günü hasımlarımızsınız dedi. Sizlerden her yetim, her dul, her yerinden edilmiş, her yaralı, her aç, her mazlum sizlerden davacı olacak dedi. On binlerce masumun dökülen kanı omuzlarınıza ağır bir vebal yüklemiştir. Çünkü onların imdadına yetişmediniz dedi Ebu Ubeyde. Evet, bu suçlar canlı yayında hepimizin gözü önünde işlendi. İlk günler çok etkilendik. İsrail ilk hastaneyi bombaladığında hepimiz meydanlardaydık. Ama daha sonra etkimiz azaldı. İsrail Gazze'de vurulmadık bir tane hastane bırakmadı. yirmi bir ay önce Ebu Ubeyde savaşın ilk günlerinde şöyle seslenmişti. Savaşı ekrandan izleyenler, İslam dünyasına savaşın kalbinden sesleniyoruz. Ordularınızı ve tanklarınızı Allah korusun, hafazan Allah, harekete geçiremezsiniz, beklemiyoruz. Kutsal mescitlerimiz için de gelemezsiniz, beklemiyoruz. Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatu vesselame edilen hakaretlere karşı da gelemezsiniz, beklemiyoruz. Onun kalbinde miraca ve semaya giden bu yol için de gelemezsiniz. Bunları savunmanızı istemiyoruz. Hepsini biz üstlendik. Dinimizin ve toprağımızın onuru için savaşıyoruz. Sadece şunu soruyoruz. Sınır kapısında bekleyen yardım tırlarını hareket ettiremeyecek kadar mı acizsiniz? yirmi bir ay önce böyle seslendi. Evet, tüm bu süreçte gördük ki hepimiz aciziz. Gazze'de katledilen yüz binlerce kardeşimize ulaşamadık. Siyonistler tarafından tüm dünya esir alınmış. Hepimiz esiriz. Görünmez onlarca zincirle esir alındık. Her bir zincir bizi tek tek bağlamış. Bu zincirleri kurmak mecburiyetindeyiz. Yine Ebu Ubeyde iki gün önce şöyle seslendi. Gazze cihadı en temel bir hak, kutsal bir dini vazife ve milli bir görevdir. Mücahitlerimiz ve direnen tüm kardeşlerimiz işgal güçlerine karşı uzun sürecek bir yıpratma savaşını sürdürmeye hazırdır dedi. Halkımızla dayanışma kurmak, kuşatmayı kırmak, zulmü sona erdirmek için çabalayan tüm özgür insanlara selam olsun dedi. Dünyanın dört bir yanındaki özgür insanların girişimleri, dayanışma adımları halkımız için gurur ve onur vesilesidir dedi.
Bu girişimlerin arttırılmasını, sürdürülmesini ve bir düşmanın her alanda, her zeminde ifşa edilmesini istiyoruz dedi. Bilin ki bu gecenin bir sonu vardır mutlaka. Zafer sabırla gelir. Ferahlık zorlukla birliktedir. Her sıkıntının ardından mutlaka bir kolaylık vardır. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Bizlerin, bu alanda bulunanların sorumluluğu her alanda sivil baskıyı oluşturmak ve Gazze'nin sesi olmaktır. Bizim tüm çabamız Allah katında mazeret ortaya koymaya yöneliktir. Yoksa biliyoruz, farkındayız. Hiçbir kınama, hiçbir protesto, hiçbir böyle eylemler soykırımı durdurmaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Yalnızca Allah katında mazeret ortaya koymak, gücümüzden, elimizden geleni bu olduğunu ifade etmek için buradayız. Soykırım yalnızca etkin, samimi, kararlı, caydırıcı bir adımla durur. Bu eylemlerimiz ise caydırıcı bir güç için kararlı adımlar atmaya giden bir yoldur. Gazze için kararlılığımız, gayretlerimiz bu Gazze'ye yönelik politikaları etkileyecek. Gazze için tüm eylemlere aşkla iştirak edeceğiz. Sakın vazgeçmeyin. Gazze'deki açlıktan ölen çocukların sesi olmak zorundayız. Gazze'liler yalnızca ekmek, su ve ilaç istiyorlar. Bu kadar aciz olmayalım. Artık yeter. Sayın Cumhurbaşkanım, artık yeter. Gazze'de onlarca çocuk açlıktan öldü. Bizler aciz değiliz. Artık yeter. Bizlerin üzerinde tarihi ve dini bir sorumluluk vardır. Gazze'ye hava yoluyla yardım girişini sağlayabiliriz. İnsani koridoru açabiliriz. Artık yeter. Bizler konjonktürel bir halk değiliz. Bizler şerefli bir milletiz. Gazze Anadolu'yu savunuyor dediniz. Şimdi Gazze ölüyor. Açlıktan ölüyor. Açın deniz yolunu gidelim. Gemiler Gazze'ye gitsin. Hava yolu Gazze'ye gitsin, artık yeter. Artık yeter. Neyi bekliyorsunuz? Tüm Gazze'lilerin ölmesini mi? yüz bin, iki yüz bin ölü yetmedi mi? Sadece altmış bin tespit edilebilen, soykırım altında ölüleri tespit etmek bile imkansızdır. Uzmanlar en az iki yüz elli bin ölüden bahsediyor. Artık yeter. Bizler bu zilleti kabul etmiyoruz. Soykırıma karışan Türkiye-İsrail çifte vatandaşı yüzlerce kimseler var. Bunları yargılayalım, cezalandıralım. İsrail geri adım atsın, buna vesile olalım.
İsrail'e giden uçaklara hava sahamızı kapatalım. Evet, Türkiye'den İsrail'e uçuş yok. Ancak Avrupa sahasından İsrail'e giden teröristler ülkemiz hava sahasını kullanıyorlar. Kullanmasınlar. Güçlü ve etki caydırıcı adımlar atalım. Hiçbir şekilde İsrail varışlı bir geminin Türkiye limanlarına uğramasına izin vermeyelim. Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı üzerinden Azerbaycan petrolünün İsrail'e gidişine izin vermeyelim. Yapılan açıklama saygı duyuyorlar şeklindeydi. Saygı duyulmasının hukuki hiçbir karşılığı yok. Caydırıcı müeyyidelerle kesinlikle enerji sevkiyatının müeyyidesini koyalım. Bizler şerefli bir halkız. Gazze'ye yardım girişine İsrail ve Amerika izin vermiyorsa ülkemizde bulunan Amerikan üslerine karşı Kürecik'e de İncirlik'e de aynısını yapalım. Suyunu göndermeyelim, elektriğini vermeyelim, gazını keselim. Bari bu kadar olsun, onurlu olalım. Bu soykırımın sorumlusu Amerika'dır. İsrail basit bir maşadır. Zira bin on dört sefer, bin on dört sefer İsrail'e askeri sevkiyat yapan işte bu katillerdir. Her on beş saatte bir İsrail'e mühimmat sevkiyatı olurken, her on beş saatte bir İsrail'e bombalar, silah parçaları tedariği giderken Gazze'deki çocuklar ya bombalar altında ya açlıktan ölüyor. Buradaki kalabalığın, buradaki kalabalığın belki on katı, belki yüz katı Gazze'de çocuk öldü. Yazıklar olsun. Sözler bitti. İcraat bekliyoruz. Kararlı adımlar bekliyoruz. Pandemi döneminde dünyanın dört bir yanına yardım ulaştıran ülkemiz nasıl olur da Akdeniz'den komşumuz olan, bize bizden daha yakın olan aziz Gazze'lilere ekmek, ilaç dahi ulaştıramaz. İsrail bir milli güvenlik sorunudur. Bugün Suriye'deki azınlıkları bahane ederek Suriye'yi bombalayan İsrail yarın Türkiye için de harekete geçecektir. Yarın Türkiye'yi de vuracaktır. İsrail'i şimdiden durdurun. Siyonizmi milli güvenlik belgesinin en üstüne koyun. Zira P K K'da, FETÖ'de, DAEŞ'te İsrail'dir, Siyonizm'dir. Mutlak kötülük Siyonizmle bugün doğrudan baş etmezsek yarın çok geç olacaktır. Boykotu büyütelim. İsrail'i besleyen damarları kesmek zorundayız. Boykot yalnızca almak, satmak değildir. Boykot bir karakter, bir şahsiyet meselesidir. Kar amacı gütmeyen tarım kredi marketlerinin dahi hala ısrarla Siyonist destekçisi ürünleri satmasına engel olun.
Tarım kredi marketi yöneticileri zarar üstüne zarar açıklıyorlar. Tarım kredi marketi yöneticileri hem dünyada hem ahirette zarar ediyorlar, kaybediyorlar. Memleketin ekonomik kaybına vesile olan tarım kredi marketleri bir an evvel memleketin hayrına Siyonist malları satmaktan vazgeçmeli, hayrına çalışmalıdır. Dijital boykot. Dijital boykot en önemli ve en öncelikli boykottur. Meta şirketleri, Facebook, Instagram ve WhatsApp Meta grubu hem verilerimizi Siyonizme veriyor hem de Gazze'nin sesini bastırıyor. Aşamalı bir şekilde kendi iletişim kanallarımıza, kendi sosyal medya hesaplarımıza geçmek ve desteklemek mecburiyetindeyiz. Kültürel, sanatsal ve akademik boykotu büyütmek mecburiyetindeyiz. İsrail terör ordusunda askerlik yapmış sanatçı müsveddesi için bizlere hakaretler eden Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Rektörü Naci Bostancı gibi Şalom yazarlarının da boykot edilmesi gerekmektedir. Artık yeter. Sorumluluk altındayız, evet. Onlarca farklı meselede elimizden gelenleri yapmak zorundayız. Herkes gücü ve etkisi oranında Gazze'den sorumludur. Bu eylemler bu sorumluluğun yalnızca bir cüzüdür. Bunun görünmeyen yüzlerce farklı vesilesi vardır. Hepimiz sorumluyuz. Elimizden geleni Gazze için yapmak zorundayız. Gazze'nin sesi olmak zorundayız. Cahit Zarifoğlu'nun yıllar önce dediği gibi, farz et körsün, olabilir. El ele tut, taş al ve at, o kafiri bulur.
Senin peygamberlerinin sana yalvardığı gibi yalvarıyoruz. Ya Rabbi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir maunede katledilen hafızlar için nasıl lanet okuduysa bu İsrail'e, onun destekçilerine ve ellerinden bir şey geldiği halde yapmayan elli sekiz İslam ülkesinin ordularının sahiplerine lanet ediyoruz ya Rabbi. Lanetimizi kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'yi kime bırakıyorsun? Ya Rabbi, etmiyor, kimse gelmiyor. Senden başkasından yardım istemiyoruz. İstediysek de bizi affet. Ya Rabbi, Gazze'yi kime terk ederim? Gazze'yi kime terk ediyorsun ya Rabbi? Ya Rabbi, senin peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa Bedir'de sana şöyle dua etmişti. Ya Rabbi, senden zafer istiyorum. Ya Rabbi, bu topluluğu yok edersen sana ibadet eden kalmayacak. İntikamımızı al ya Rabbi.
Bu Siyonist katillerden intikamı şu topluluk eliyle al ya Rabbi. Dediler ki duayla olmaz. Ya Rabbi öyle mi? Duayla olmaz mı? Gücümüz buna yetiyor ya Rabbi, kabul et bize.